Gökhan ne haber? İyiyim kanka ya. Kanka hani benim bir tane akıllı saatim vardı ya, hani bozuk diyordum sana. Ee? İşte kanka onu bugün bir şarja taktım, çalışıyormuş. Ben de boşuna bozuk diyormuşum, özür dilerim. Hadi ya, öyle miymiş? Aşkım hani bende şey vardı ya, hani şey işte oyuncak sepeti bebekliğimizden kalma bizim. Ee? İşte işte Gökhan, ben onu buldum bugün. Vallahi mı kanka? Evet kanka ya, buldum işte. Oğlum. Efendim baba ya. Oğlum hani senin bir tane oyuncak sepetin vardı ya, çok istiyordun çocukken. Ee? İşte oğlum ben onu buldum. Şaka yapıyorsun baba ya. Hemen göstersene. Tamam oğlum göstereyim. Baba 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 bunu nereden buldun? Bulurum ben ya oğlum.